Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Minecraft CTF.
Ablam içeri bir çay içelim.
Oo, bize ekstra blok verdi.
Hoş geldiniz. Buyurun şunları oturun, ayakta kalmayın.
Çok güzel. Şunları kıracağım ben, çok seviyorum. Bu blokları odunlar yetmeyince alıyorum daha çok.
Vallahi bütün gece uyumadım biz. Bir yerinize bir şey olur korkarım sonra. Bahar'cığım nasılsın? İşte ya. Sağ ol Davacığım. Rica ederim.
Arkadaşlar Türk var mı yazmış. Ben video çekiyorum yazacağım.
Bu da gelse ne zahmet etmişsiniz. Aman olur mu öyle şey ya?
Evet. Tam da benden.
Buyurun buyurun için sıcak sıcak.
Bir dakika. Bir şey düzelteceğim. <laughs> Evet. Düzeltti. Çok az kaldı. Bir dakika. Şimdi oyuna gireceğim. Devam edeceğim yani. Evet. Şunları da kıracağım ben. Evet. Şu bloğu alalım. Şimdi şöyle yazacağım. Ben bir çekiyorum. Aa, gel kırak demiş ama. Nerede, ben onu göremiyorum. Aa, bu da değil. Neredesin yazalım. Evet, şimdiden bir arkadaşımız oldu. Bekleyelim bakalım gelmesini. Orada da biz bunları. Oo, adam kırmızıya gidiyor ya. Ben göremiyorum ki onu. Şu galiba. Ekstra bloklarımızı da çalmasını biliyor bu oyun. Ben direkt bu sefer hiç blok koymadan gideceğim düz yoldan arkadaşlar. Evet, az kalmış. Ah, öldürdüler adamı. Eyvah, öldürecekler ya bizi. Ben kendim atlayacağım size, kendimi öldürdüm ben. Salak. Allah'ım, çocuğu da kaybettik ya. Ya bakıyorum şu atmasına ama. Bir kere öldüm mü atıyor. Ah, serverde sokmazsa tam olacak.
Türk var mı diye şimdi ben sorarım. Şöyle yazayım. Türk var mı? Çünkü İngilizce yok. Aa, yazdırmıyor. Olamaz. Türk var mı? Bakın. Ah login ya. Ah login. Öf. Team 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 team. Team team kumlarla team olacağım ve kum olacağım. Evet, gidiyoruz bakalım. Büyük bir savaş kopuyordu ama bizden de VIP var yani. Yeneriz diye düşünüyorum ben. Oh. Oh, girdik. Arkadaşlar girebildik ya. Oo, diamond chest aldık. Ben şu an farkında değildim. Aa, bütün diamond chest'leri almışlar zaten. İnanamıyorum, iki tane diamond chest'im var. Buradaki sandıklar ne olmuş? Aa, sandıklar yok. Aa. Allah Allah, niye böyle bu? Ben öbür tarafa da gitmek istiyorum da. Oo. Bakın nelerimiz var. 3 tane 64 mor boya. Buradan aşağı aşağı iniliyor mu acaba? Aa, yukarı çıkılıyor ama. Çıkamıyorum ki. Aa, adam bir sürü sandık bakıyor. Nasıl buluyorsa artık ben bulamıyorum sandıkları. Açlığımda ilerlemiş. Aa, bende sandık da var. Oha, çok değişik bir bug var. Oyuna bak. Ana, chest'i çaldı ya. Olsun, benim üstümde chest var. Bakayım. Chest koymuyorlar. Allah belanı versin. Bir de o kadar uğraştık ya. Arkadaşlar gördünüz işte böyle yani. Uğraşıyorsunuz. Şu an mavi takımımız yine. Blocuk blocuk alalım. Ben şunu şuraya çekeceğim. Biraz rahatsız oldum da. Ama gelse bir de. Evet, tamam. Şimdi gidelim. C C C C C C. Yay demiş adam. Acaba Türk mü? Nud. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Evet arkadaşlar, burayı döşemiş mis gibi. Ben de biraz döşeyeceğim. Giremesinler.
Oo. <gasps> Olamaz. Oyundaki bug'ı görüyor musunuz? Oo. Arkadaşlar ben bunu düzelteceğim. Bir gün düzelteceğim her gün. Yani her türlü düzelteceğim bunu ben. Olamaz ama böyle ya. Tamam. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar uğraşılmaz ki bunun da. Hem atıyor hem blok koydurmuyor. Çok zor. Acaba registerlik olmadığından mı? Aa bakın. Ama yükleyemedik. Ben direkt şimdi eve gideceğim. Bilmem. Ben bu arkadaşlara yardım edeceğim. Şu kalınlığı şu kadar kıramazlar zaten bu kadar kalın olunca da. Aa, bloğumuz bitti. Hemen gidelim. Biz burada işleyeceğiz arkadaşlar biraz. Fotoğrafımı koymamın sebebi ise beni görünce ay çok çirkin falan diyeceğinizden eminim. Biraz ne diyeyim, kiloluyum yani. O yüzden ay, üzülüyorum. Yani bu yüzden lütfen. Ya blokları nereden alıyorlar ya? Nereden buluyorlar? Ana oyun bug'ına bak. Oha ama yuh. Allah bütün eşyalarımı çaldı, oyuna bak. Şunu koyayım bari bakayım. İnanamıyorum yok ben. Ama koyduruyordu oraya ya. Niye öyle yaptı? Anladım ben. Oo, şunları da alalım. Biz yeşil, biz her türlü rengiz yani.